Luna bahçedeki çiçeklere doğru ilerler. Bitkilerin arkasında bir parıltı görür ve yavaşça yaklaşır. Parıltının kaynağı küçük bir yaz perisi olan Violet'tir.
Böylece Violet ve arkadaşları yazı geri getirmekte başarılı olurlar. Violet'in sihirleri geri döndüğünde yazı getirir ve bunu büyük bir yaz festivali ile kutlamaya karar verirler.
Tatile gelmekle ne iyi ettik abi.
Ne iyi etmesi be kardeşim. Ne güzel köyümüze gidecektik ya. Getirdin bizi tatile.
Öyle deme abi. Yarın akşam konser var. Çok eğleneceğiz.
Başlarım konserine, hiçbiri bizim köyün düğünleri gibi olamaz.
Abi gözünü seveyim zehir etme. 40 yılın başı tatile geldik.
Ben bir şeyler içmeye gidiyorum bu sıcakta. Söğüt ağacı gibi diktin bizi buraya.
Pardon, bakar mısınız?
Hey size diyorum.
Bana mı?
Havuz kaçta kapanıyor, bilginiz var mı? Mecnun.
Efendim prensesim.
Mecnun kalk oğlum.
Anlamadım.
Kalk adam dolandırıyorlar. İnsaf be kardeşim. Köyde bedava içtiğimiz suya 100 sanil istiyorlar. Köyümün gözünü seveyim be kardeşim.
Sanırım bilmiyorsunuz. Yine de teşekkür ederim.
Ne köyü abi, kız gitti ya.
Bön bön bakarsan gider tabii.
Ya çok güzel gülmüyor mu abi?
Bilmem, bakmadım. Ben evliyim çocuk.
Abi benimki geldi.
Git konuş oğlum. Ne duruyorsun?
Doğru söylüyorsun abi. Selam. Dün karşılaşmıştık. Tanışabilir miyiz?
Aa evet hatırladım, ben Leyla.
Ben de Mecnun.
O zaman ben de meczup. <laughs>
Abimin kusuruna bakmayın. İlk defa tatile çıkıyorum.
Sorun değil.
Bu arada akşam konsere geliyor musun?
Ay tabii, operanın konserini kaçırır mıyım hiç?
Ben de orada olacağım. İstersen birlikte zaman geçiririz.
Olur, neden olmasın?
Akşam görüşürüz o zaman.
Görüşürüz.
Hoş geldin.
Hoş buldum, erken geldim sanırım.
Yok hayır, tam zamanında geldin. Hemen geliyorum ben.
Akdeniz akşamları bir başka oluyor. Hele bir de.
Hele bir de, hele bir de şu ateş yandığı zaman şu gitar çıkmasın be. Hele bir de çıkmasın ya. Allah aşkına.
El yapımıydı o ya.
Bence çok güzeldi.
Sonra durmaz, hiç uymaz bana gözlerin
Abi böyle dans etmeyi nereden öğrendin?
Biz Anadolu çocuğuyuz koçum.
Senden sonra kaçmaz tadım asla.
Leyla, ben senden çok hoşlanıyorum ama söylemeye çekiniyordum.
Fark etmediğimi sanma. Ben de senden çok hoşlanıyorum.
Sonra durmaz, hiç Uymaz bana gözlerin lazım. Bundan sonra ne yapsam kışa bakmaz. Ben her mevsim yazın. Senden sonra kaçmaz tadım asla. Bir tek sana nazım.
Şimşek, hazır mısın?
Evet, Şimşek hazır.
Ünlü Sanalika fenomeni Maddox Marmaris'te görüntülendi. Ünlü editör Nisa Yumi yeni açıklamalarda bulundu. Lütfen beni çizlemeyin, artık bıktık. Şimdi sırada hava durumu programımız var.
Eğer sakinlik değil de lüks bir tatil istiyorsanız Abu Dhabi sizleri bekliyor. Dondurmalarınızı yiyip serinlemeyi, plaj kafelerde yüzüp limonata içmeyi unutmayın. Yetti mi sanıyorsunuz? Akşamları yapılan partiler ve etkinliklerle zamanınızı geçirebilir, yaz temalı kıyafetlerinizi giyip moda yarışmalarına katılabilirsiniz. Umarım sizi sıkmamışımdır. Sıkıldıysan da ne bekliyorsun? Haydi sen de Sanalika'ya.
Filmimi izlediğiniz için teşekkürler arkadaşlar. Umarım yaz aşklarınız tarafından üzülmeyeceğiniz, sıcaktan erimeyeceğiniz ve doya doya tatil yapacağınız bir yaz olması dileğiyle. İyi tatiller Sanalika.